İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar Enka Holding bugün sabahleyin 8.57 geçe yine hisse alımını açıkladı. Alan kişi aynı kişi, onu söyleyelim. Bakın arkadaşlar 43. defadır bu adam alıyor. Bakalım ne zaman itibaren alınmış? 10. ayın 24'ü, şunu saymıyoruz arkadaşlar. Haziran ayında gelen bir açıklaşma. Son 2 aydır arkadaşlar 10. ayın 24'ünden beri yaklaşık 43 defadır. Toplam 16 milyon adeti az bir şey belki geçen bir hisse alımı söz konusu. Bakın arkadaşlar tekrar söylüyorum. Enka İnşaat'ta alımlar gerçekleşmiş. Peki alan kim? Hemen bakalım. Hatta kap haberine bakalım. Bugün ayın tabii ki 21 Aralık 2023. Dünkü haberle beraber geldi. Kap haberi 21 Aralık 2023'te gelen haberin arkadaşlar açıklaması şu. 20 Aralık 2023 tarihinde Enka İnşaat paylarının 37 lira 14 kuruş 37 lira 46 kuruştan 300 bin TL nominal tutar ki bu 300 bin adet oluyor arkadaşlar. Alış gerçekleştirdim diyor. Alan arkadaşın ismi yine Mehmet Sinan Tarı arkadaşlar. Şirket ortağı olarak karşımıza çıkıyor. Daha önce 31 milyon lot civarında alırken arkadaşlar şu an toplamı ilk aldığında az önce gösterdim 10. ayın 24'ünde 31 milyon lotken şu aşamada 47 milyon lot arkadaşlar kapağa dayamış. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Tabii ki adam alıyorsa bir bildiği vardır diyebiliriz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.